Düzce Valisi Selçuk Aslan, Gölyaka Hacı Bektaş Veli'nin Kültür Değerlerini Koruma Derneği tarafından Muharrem ayı dolayısıyla düzenlenen geleneksel aşure programına katıldı. İl ve ilçe protokolünün yanı sıra vatandaşların da yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte Vali Aslan, birlik, beraberlik ve paylaşmanın önemine dikkat çekerek bu anlamlı günde bir araya gelmekten memnuniyet duyduğunu belirtti. Program vatandaşlara aşure ikramıyla sona erdi.
Düşmanlarımızı kahreyle, kahraman ordumuzu da muzaffer eyle. Havada, karada, denizde, her nerede bunalmış kullarımız varsa, bütün enleri saygılardan göre göze düşman eline verdi. Lokmalarımızı kabul eyle. Hünkâr Hacı Bektaş Veli dergahında verilen lokmalar gibi divanı dergahında kabul eyle. Çağırdığımız yerde, bunaldığımız yerde baba, Hızır kılavuzları yardımcımıza gerçeğim yani.
Hazreti Hüseyin Efendimiz 70 yaranıyla beraber adalet için, izzet için çıktığı yolculukta maalesef Yezidçe yaranlarıyla beraber şehit edilmiş. Bu olay adalet arayışının öncüsü olmuş. Aşure lokmanızın mübarek olmasını temenni ediyorum. Emek verenlere teşekkür ediyorum. Gelin canlar bir olalım, işi kolay kılalım çağrısıyla hepinize en kalbi muhabbetlerimi sunuyorum.
Düzce TV'de yayınlanan Ayşegül Aydın'la Gündem Özel programının bu haftaki konuğu Akçakoca Belediye Başkanı Fikret Albayrak oldu. Programda Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaşanan son gelişmeler, Akçakoca Belediyesi'nin mevcut mali tablosu, ulaşım, su ve altyapı gibi güncel çalışmalar, turizm master planı, katamaran satışı ve daha birçok güncel gelişmenin detayları canlı yayında izleyiciyle paylaşıldı. Tüm mavi bayrakları kaybettikleri için geçmiş belediye yönetimlerine kinayeli sözlerle yüklendi. Albayrak, kendilerini tebrik ediyorum. Bütün mavi bayraklarımızı kaybetmişler diyerek serzenişte bulundu.
Bir ekip kurduk göreve gelir gelmez. Bütün mavi bayraklarımız için kaybetmiş. Tebrik ediyorum onları yani. Yani başarmışlar yani. Tebrik ediyorum. Mavi bayrakları kaybetmek öyle kolay bir iş değil Akçakoca'da. Onları kaybetmişler yani. 1996 yılında Erol Solak Bey'le başladı. İlk mavi bayrak çalışma.
İlk mavi bayrak o zaman alındı.
Tabii. O zaman o günlerde arıtmamız olmadığı için sonra kaybediyoruz mavi bayrağı. 2009 yılında tekrar başladık.
Sizin başkan seçildiğiniz dönemde 2009 yılında kaleye tekrar alındı.
Evet, evet. Evet. O zaman Kale plajda tekrar mavi bayrağı aldık. Tekrar alındı. Sonra benden sonra Cüneyt Bey döneminde. Cüneyt Başkanımız da iki plajımıza da mavi bayrağı.
Cüneyt Yemenici iki bayrak daha kazandırdı başkanımız.
Tebrik ediyorum başkanım. Evet, o da iki bayrak daha kazandırdı. Sonra geçmiş 5 yıl içerisinde tebrik ediyorum.
Ne güzel.
Mavi bayraklarımızın tamamını kaybettik. Bu arkadaşlar beraberlerdi yani o zaman yani. Beraberken mavi bayrakları kaybettik. Çok başarılılar. Çok Akçakoca'yı düşünürler ya. Yani başarılılar. Mavi bayraklarımızı o dönem biz göreve gelir gelmez bu konuda en tecrübeli Arkadaşımız o günkü başkan yardımcımız Abidin Bey.
Evet.
Abidin Bey'i bir göreve çağırdım. Abidin Bey, siz bu işin başına geçin.
Yeniden.
Yeni baştan Abidin Bey iyi bir ekip kurdu. Çok ciddi bir çalışma başlattı. Gerçekten mavi bayrak kontrol için gelenler hayranlıkla takip ettiler bizi. Kale plajımıza mavi bayrağı almayı başardık.
Akçakoca turizmini geliştirmek amacıyla uzun vadeli ve sürdürülebilir bir proje hayata geçirebilmek için yapılan Akçakoca Turizm Master Planı'nın detaylarını aktaran Fikret Albayrak, 1950'lerde Türkiye'de turizm Akçakoca'da başlamıştır. Turizmin başladığı kent Akçakoca'dır. 1980'li yıllardan sonra ise güneyin turizme açılmasıyla birlikte Avrupalı turist azalmış ve yerli turizme dönülmüştür. Akçakoca'yı turizm bölgesi yapmak için kalabalık ve önemli bir ekiple masaya oturduk. Akçakoca Turizm Master Planı hazırlanması noktasında hep birlikte düğmeye bastık dedi.
Akçakoca'yı niye turizm bölgesi yapamıyoruz? Bakın, turizm bölgesi olmak çok önemli bir şeydir. Turizm bölgesini olması yolunda gidilen yol Akçakoca'nın turizm master planının hazırlanması gerekiyor. Hazırlanmazsa turizm bölgesi olamazsınız. Turizm bölgesinin onayını da biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı kararı, Bakanlar Kurulu kararıyla oluyor. Bunun biz paydaşlarımızla beraber ilk adımını attık. Kaymakamımızın başkanlığında toplandık. Bir ekip belediyede hazır. Şu anda turizm master planı hazırlanması ile ilgili yoğun bir çaba arz ediyoruz. Turizm master planı ne demek? İşte kentin turizme uygun olup olmadığının araştırıldığı, ortaya çıkarıldığı bir projedir bu.
Tüm ülkede yaz sezonunun durgun geçtiğini, Ege ve Akdeniz sahilleri başta olmak üzere sahillerde yeterli doluluk oranının hala yakalanamadığına değinen Akçakoca Belediye Başkanı Fikret Albayrak, siyasi arenada yaşanan gelişmelerin para harcama noktasında alışkanlıkları değiştirdiğini savundu.
Sanırım Türkiye'deki ekonomiye dayalı turizm bölgelerinden çok iç açıcı haberler gelmiyor. Yani bu açık. Bodrum'da da soruyoruz, Marmaris'e de soruyoruz. İç açıcı haber gelmiyor. Ama o bölgelere nazaran biz daha iyiyiz. Daha iyiyiz. Özel hafta sonlarında yine %100 doluluk yaşıyoruz. Şu anda %100 doluluk. Bu hafta sonu %100 dolu Akçakoca. Ama bu mevsimde hafta içinde %100 dolu olması gerekiyor.
Normal şartlara göre, geçtiğimiz yazlara göre
Temmuz ayında tabii %100 dolu olması gerekiyor. Biz bunu biraz ekonomik şartlara bağlıyoruz. Çünkü Akçakoca'nın tanıtımı ortada. Biz zaten ciddi mesafe aldık. Plajlarla ilgili ciddi hazırlığımızı yaptık. Plaj hizmetleri konusunda çok bir sıkıntı, problem kentte yaşanmıyor. Yani çok rahat turistlerin gelip, çünkü güneye nazaran biz çok ucuzuz. Fiyatlarımız çok uygun güneye nazaran. Yani Türkiye'deki emeklilerin veya Türkiye'deki insanların gelirlerine göre gidebilecekleri en uygun yer bence Akçakoca.
Kaza Anadolu Otoyolu Düzce kesimi Gümüşova rampaları mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre TK idaresindeki 06 DG 2205 plakalı otomobil Ankara istikametinden İstanbul istikametine seyrederken sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Otoyolda takla atarak sağ şeride ters dönen otomobilde bulunan 4 yaşındaki MEK, 8 yaşındaki ZNK ile AK ve sürücü TK yaralandı. Kazayı gören diğer sürücülerin 112 acil çağrı merkezine haber vermesi üzerine kaza yerine sağlık ekipleri ve otoyol jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahalesini olay yerinde yaparak ambulanslarla Atatürk Devlet Hastanesi'ne sevk etti. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Olay Akçakoca ilçesine bağlı Melenağzı köyünde meydana geldi. Alınan bilgilere göre 5 kişilik Ç ailesinin çocukları serinlemek için denize girdi. Bir anda boğulma tehlikesi geçiren çocuklarını gören ailede denize girip çocuklarını kurtarmaya çalıştı. Çevredeki vatandaşların da müdahale ettiği olaya can kurtaranlar da sevk edildi. Denizden kısa süre içerisinde gelen can kurtaranların müdahalesiyle çocuklar kurtarılıp sahile çıkartıldı. Boğulma tehlikesi atlatan 3 çocuk ve SC bölgeye gelen Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi tarafından kontrol edildi. 3 çocuğun ve annelerinin su yuttuğu ve durumlarının iyi olduğu belirlendi.
Karaca Mahallesi'nde geçtiğimiz günlerde eşi tarafından katledilen Yusuf Yeşildağ'ın olaydan sadece bir hafta önce yakınıyla yaptığı konuşmada yaşadıklarını anlattığı görüntüler ortaya çıktı. Görme engelli eşi Birsen Yeşildağ tarafından öldürülen talihsiz adamın adeta yardım çığlığı attığı görüntüler yürekleri dağladı.
Hı.
Bu Atatürk'te çalışınca Atatürk'te var ya.
Tamam.
Ha, oraya geldim. Onu da anlattım.
Tamam.
Bak Bakırköy'de yattım ben.
Tamam.
Gittim. Baktım Mehmet abi dedim. Ben dedim kardeşiniz dedim. Anlatamıyorum dedim.
Tamam.
Ben kardeşini boşaldım dedim. Buraya gelen bir çocuk var ya.
He. He.
O.
Ne dedi?
Geliyor beni o dövüyor beni. Ne yaptım diyor. Yapmadım diyor.
Tamam.
O geliyor beni dövüyor bunlar.
Kim?
İkisi.
Kim ikisi kim?
Benim ses kartı aldılar.
Alsın. Ses kaydı aldı, onunla seni tehdit mi ediyor? Kim yapıyor bunu Yusuf?
Misli.
He?
Misli.
Misli.
Evet.
Tamam. Kim söylüyor? Misli de bu mu dövüyor seni? Kim kim? Bir senle Misli dövüyor seni.
Ben yapmadım. Uyuyorum, geliyor topalam dövüyorum. O su sıkı yok mu?
Hı.
Onunla bana vuruyor.
Kim vuruyor?
Misli. Ayağı geliyor, beni dövüyor.
Sizin eve mi geliyor?
Ya yapmadım diyor. Yok ya tamam eyvallah seni söyleyeyim seni o seni onun ses kaydı var. Tamam evet şimdi tamam kurtulurum. İkisi yaşatmaz bana.
Ne?
Yaşatmazsa.
Seni yaşatmazlar. Tamam. Aynısını söyleyecek mi? Karakolda.
Bunu yaşatmaz.
Aynı şeyi karakolda söyleyecek mi?
Beni nerede bulsunlar?
Aynı şeyi karakolda söyleyecek mi?
Kimse bulamaz. Biz seni burada tutarız. Kimse gelip...
Sen söylüyor musun benim dediklerim aynısını?
Sen bizim himayemizdesin. Sen korkma.
Karakola aynısını söylüyor mu?
Kahverengi kokarca son yıllarda Karadeniz bölgesinde fındık başta olmak üzere birçok tarım ürününde ciddi zararlara yol açıyor. Özellikle fındığın içini boşaltarak randımanı düşüren bu haşerat üreticileri önlem almaya zorluyor. Düzce'de üreticiler hem kimyasal hem de doğal yöntemlerle mücadeleyi sürdürüyor. 70 yaşındaki fındık üreticisi Erol Güney, kokarca ile 2 yıldır mücadele ettiklerini ifade ederek şöyle konuştu.
Kokarca 2 yıl önce başladı. Zannettiğime göre bu laboratuvar ortamında yetiştiriliyor. Belli bir haşereye karşı mı artık bilmiyorum. Geçen sene ilaçlama yaptık. Bu sene de yine ilaçlama yaptık. İlaçlama yapmadan önce de fındığın içerisine enjekte yapıyor, asit salgılıyor herhalde. Fındığın içi acı oluyor. Ayrıca çürüyenler de oluyor içinde. O da fındık randımanını çok düşürüyor. Yani kokarca ile mücadele etmek biraz çok zor. Bu sene ben ilaçlama yaptım ama kendim de yeni üretilen bir ağaç asiti vardı. Ağaç sirkesi vardı. Ağaç sirkesi. Kükürtü erittim, kükürt suyunu süzdüm. 4 kilogram ağaç sirkesi, kurt ilacı, ayrıca kükürt, bir de yaprak besleyici koyarak holderle ilaçlattım. Şu anda fındıkta pek rastlamıyorum. Zannedersem kükürtün haşerelere karşı etkisi var. Kükürtün faydası geldi. Yani hepsinin ayrı ayrı bir faydası gelmiştir. Fakat kokarca mücadele edilmesi gereken çok önemli bir haşerat.
Diğerlerine benzemiyor. Amerikan kelebeği yaprağını yer giderdi. Fındığa pek şey yapmazdı, dalı kuruturdu. Bu da fındığın içini hallediyor. Onun için ciddi bir mücadele şart. İl Tarım Müdürlüğü'nün yapmış olduğu çalışmalarda samuray arısının kokarcaya karşı mücadelesinin iyi olduğu söyleniyor. Zannedersem onun da faydası var. Şu anda kokarcaya tek tük çok az rastlıyoruz. İlaçlamanın da samuray arısının da faydası olduğuna inanıyorum. İnşallah kurtuluruz bu kokarcadan.
Düzce merkeze bağlı Uğur Köyü'nde yaşayan vatandaşlar yetkililere seslenerek bölgeye çöp konteyneri yerleştirilmesini ve denetim yapılmasını istiyor. Köy sakinlerinden biri, çevremizi kirletiyorlar, doğamıza zarar veriyorlar, en azından bir çöp konteyneri konsa bu görüntüler yaşanmaz diyerek yaşadıkları sorunu dile getirdi. Videoda da görüldüğü üzere köy çevresinde birçok noktaya gelişigüzel atılmış çöp yığınları doğayla iç içe olan bu bölgenin görüntüsünü ve havasını olumsuz etkiliyor. Köy halkı çevreye ve doğaya duyarsız kalan piknikçilerin daha bilinçli davranmasını isterken yetkililerden de ivedilikle adım atılmasını bekliyor.
Yani bakın şimdi böyle bir terbiyesizlik olamaz ya. Ya şu nedir yani? Bak şuraya bak. Bak. Ya kardeşim. Bak. Buraya geliyorsunuz, tamam mı? Piknik yapıyorsunuz, eğleniyorsunuz. Ya bu pislik nedir ya? Siz nasıl insansınız ya? Ayıp değil mi ya? Ben buranın yerlisiyim. Ben böyle bir şey görmedim ya. Utanmaz herifler.
Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de 21 Ocak'ta çıkan yangın 36'sı çocuk 78 kişiyi hayattan koparttı. Bolu'nun sevilen isimlerinden Ceren Yaman Doğan ile kızı Lalin de bu faciada yaşamını yitirdi. Facianın yaşandığı otele Rıfat Doğan eşini ve kızını 20 Ocak pazartesi günü bıraktı. Lalin yangın faciasından saatler önce babasıyla son kez mesajlaştı. Lalin'in uyumadan önce babasına iyi geceler babacığım öptüm yazılı mesaj gönderdiği öğrenildi. Duruşması devam eden olaya ilişkin 32 sanığın savunması tamamlandı. Acılı baba Rıfat Doğan mahkeme sürecini anlattı.
Organize kötülük, organize senaryosunu okuyup bitirdi. Zaten orada gördüğünüz üzere Ahbap Çavuş ilişkileri çok çıkıyor. Çünkü hiç kimse hiçbir şeyden sorumlu değilmiş. En son iş Halit Ergül'e kadar geldi. İşte otel müdüründen otel genel müdürüne, otel genel müdüründen yönetim kuruluna, yönetim kurulundan Halit Ergül, Halit Ergül de en son Turizm Bakanlığı bu işten sorumlu. Bizi denetlediler. Eksiğimiz olsa bize söylerler. Biz onlara güvendik. Turizm Bakanlığı ve Turizm Bakanlığı temsilcileri sorumludur diye onların üstüne attı. Anonim şirketinin yönetim kurulunda yönetim kurulu başkanı, yönetim kurulu başkan yardımcısı ve yönetim kurulu üyesi olacaksın. Genel müdür olacaksın. Ama hiçbir yetkin ve sorumluluğun olmayacak. Bu hayatın olağan akışına ters. Burada insanların akıllarıyla oynamaya çalışıyorlar. Ama ben hakimin zaten bu senaryoya inandığını düşünmüyorum. O yüzden yargıya ve hukuka güveniyoruz. Bizim için zaten burada olmak bile çok zor. Biz 172. gün bugün. 172. gün belki 172 saat toplasanız uyumamış olabiliriz. Bazen 2-3 gün uyumadan geçirdiğimiz günler oldu. Burada olmak daha da ağırdı. Ama biz burada bu kadar buna rağmen gelip burada dururken sanıkların aynı yangın günündeki rahatlığını ve aymazlığını hala bu sanık sandalyesinde otururken hala aynı aymazlık ve hala aynı rahatlıkta olduklarını görüyoruz. Vicdan olmadığını anladık. Çünkü hiçbiri pişmanlık dile getirmedi. Avukatlarımız defalarca dile getirmesine rağmen hiçbirinin pişman olduğunu ağzından duymadık. Ve zaten hal ve tavırlarından sanki suçlu bizmişiz gibi tavır sergiliyorlar. Biz en son onlardan özür dileyeceğiz bu gidişte. Hep söylüyorum her röportajda. Bu gidişte biz onlardan herhalde özür dileyeceğiz. Ben dediğim gibi demin adalete güveniyorum. Hukuka güveniyoruz.
Olası kastı olması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü siz eksiklerinizi bile bile oraya misafir ağırlamaya devam ettiğiniz için zaten bu riski göze alıp, olabilecekleri göze alıp para kazanma hırsıyla burayı işlettiniz. Bunun da başka açıklaması yok. Başka bir şeyimiz kalmadı ki. Başka bir şeyimiz kalmadı. Soyumu devam edecek bir çocuğum yok. Soyumuzu kuruttular bizim. İçerideki birçok aile gibi bizim soyumuzu kuruttular. Neyi takip edeceğiz ki? Bu saatten sonra hayattaki neye tutunacağız? Neye adalet? Bu adalete dayanıyoruz. Adalete sarılıyoruz. Bu zaten bir de kendimiz için de değil. Buradan çıkacak olan kararla benim canlarım geri gelmeyecek. Bizim canlarımız geri gelmeyecek. Buradan çıkacak emsal kararla kurumlarda şirketlere kadar, yönetim kurulu üyelerine kadar herkes attığı imzanın ağırlığını hissedecek. Darmadağınız zaten. Yani tam böyle kendinize geldim diyorsunuz. O sırada bir koku geliyor burnunuza. Bir anınız canlanıyor. Dağılıyorsunuz veya yolda yürürken bir mekan görüyorsunuz. Anılarınız canlanıyor. Dağılıyorsunuz. Veya evinize giriyorsunuz. Her yer anıyla dolu. Dağılıyorsunuz. Bütün 172 gündür böyle geçiyor.
Sakarya İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinin Sakarya ve İstanbul illerinde nitelikli dolandırıcılık çetesine yönelik gerçekleştirdiği Şafak Operasyonu'na ait görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde tespit edilen adreslere yapılan baskın anları, şüphelilerin gözaltına alınarak çok sayıda mali değeri olan araç satış sözleşmeleri, proforma faturalar, çek, senet ve benzeri ve delil niteliğindeki evraklara el konulduğu anlar yer aldı.
Jandarma aç kapıyı.
Suçunuz nitelikli dolandırıcılık.
Olay Sakarya'nın Akyazı ilçesindeki Recep Tayyip Erdoğan Spor Kompleksinde meydana geldi. Sabah saatlerinde spor kompleksine giden 4 kişi kafeteryada bulunan sandalyelerin üzerine çıkıp zıplamaya başladı. Bu sırada birkaç sandalye kırıldı. Olayın ardından 4 şüpheli uzaklaştı. Yaşananlar kompleksin güvenlik kamerasına yansıdı. Durumu fark eden güvenlik görevlileri polise haber verdi. Görüntülerin incelendiği sırada bu kişiler tekrar spor kompleksine gelerek yetkililerle görüştü. Yaptıklarından dolayı üzgün olduklarını belirtip özür dileyen 4 kişinin kırdıkları sandalyelerin bedelini ödeyeceklerini söyledikleri öğrenildi. Olaya ilişkin spor kompleksi yetkililerinin herhangi bir şikayette bulunmadığı bildirildi.
12.07.2025 tarihinde Akyazı Recep Tayyip Erdoğan Spor Kompleksinde gece yarılarında gelip oturan çocukların, daha doğrusu gençlerin sabah saat 7 gibi kırıp döktükleri sandalyeleri gösteriyorum şimdi. Bunlara zıplayarak oturup kırdılar. Devletin malına zarar verdiler. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu sandalyeleri kullanılmaz hale getirdiler ve ellerinden gelen ne kadar zarar verebilecek güç varsa hepsini kullandılar.
Sakarya'da akıllara durgunluk veren iki ayrı görüntü cep telefonu kameralarına yansıdı. İlk görüntüde sürücüyle birlikte motosiklete tıka basa binen 5 çocuğun hiçbiri koruyucu ekipman olmadan seyahat ettikleri görüldü. Yaşları küçük olan çocukların trafikte seyir halindeki bu tehlikeli yolculuğu görenleri hayrete düşürdü. Diğer görüntü ise yine Erenler ilçesinin en işlek noktalarından biri olan Sakarya Caddesi'nde kayda alındı. Hareket halindeki bir kamyonetin kasasına bindirilen iki küçük çocuğun eşyaların üzerinde hiçbir güvenlik önlemi olmadan oturdukları anlar görüntüye yansıdı. Çocukların ani bir manevra ya da frenle kasadan düşebilecekleri ise açıkça görüldü. Her iki görüntü de akıllara durgunluk verdi.
Bunlarda öyle bir şey var ki can, yedi canlı.